Yaklaşık olarak on sekiz maddelik bir ekonomi paketimiz var.
Evini, ailesini unutarak çalışan sağlık emekçileri.
Meclis ekonomik düzenlemeler için mesaisini bu haftalık tamamladı.
Getirmiş olduğumuz kanun bu bizim ekonomimizi rahatlatacak. Bundan sonraki süreçte piyasalar oturacak.
Meclis Genel Kurulu'nda bu hafta birçok düzenleme içeren on sekiz maddelik ekonomi paketi görüşmeleri yapıldı. Teklifin son olarak onuncu maddesi kabul edildi. Maddeyle kademeli doğalgaz sistemine geçilecek. BOTAŞ, bölgesel ve iklimsel koşullar dikkate alınarak il veya bölge bazında fiyatları belirlemede yetkili olacak.
Doğu Anadolu bölgesinde özellikle eksi yirmi derecedeki bir doğalgaz metreküpü ile Ankara'da, Antalya'da, İzmir'de, Bursa'da, Adana'da artı yirmi derecelerde veya on beş derecelerde olan bir ille bizim aynı parayı ödememizi ben doğru bulmuyorum.
Genel Kurul'da teklifin onuncu ve on sekizinci maddelerini kapsayan ikinci bölümü üzerinde konuşmalar yapıldı. İYİ Parti Erzurum Milletvekili Muhammed Naci Cinisli, onuncu maddeyle yetki devrinde Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'nun süreç dışı tutulduğunu öne sürdü. Teklifin on birinci maddesinde AK Parti milletvekilleri TOKİ ile ilgili bir önerge verdi.
Devlet Bahçeli, Mücahit Durmuşoğlu, İsmail Kaya, Baha Ünlü, Rize, Muhammed Avcı, Osman Aşkın Bak, Hayati Yazıcı, Sakarya, Çiğdem Erdoğan, Atabek, Muhammed Levent, Levent Bülbül, Ümit Dikbayır, Engin Özkoç, Kenan Sofuoğlu, Recep Okçuoğlu, Ali İhsan Yavuz, Samsun, Ahmet Demircan, Neslihan Hancıoğlu, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı yirmi yedinci Yasama Dönemi birinci Devre Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı seçimi için yapılan birinci tur oylamaya beş yüz elli altı üye katılmış.
TOKİ tarafından bir Aralık iki bin yirmi bir'den önce ihale edilen ve devam eden sözleşmelerde Cumhurbaşkanlığına yetki verilmesi istendi. Önergenin okunması üzerine C H P grubu yoklama talep etti. Yapılan yoklamada toplantı yeter sayısı bulunamadı. Bu nedenle Meclis Başkan Vekili Nimetullah Erdoğmuş birleşimi on sekiz Ocak Salı günü saat on beşte toplanmak üzere kapattı.
Kullanılan
Teklifin geri kalanında bulunan memur ve emekli ek zammı içeren madde görüşülemedi. Zam farklarının on beş Ocak'ta yatırılması için teklifin bu hafta yasalaşması gerekiyordu. AK Partili yetkililerse fark ödemesi için yeniden bir düzenleme yapılabileceğine işaret etti.
Kıymetli.
Öte yandan AK Parti, ekonomik düzenlemeler içeren dört maddelik mini bir teklifi meclise sundu. Teklifle yabancı para ve altınlarını Türk lirasına çeviren kurumların Türk lirası mevduat ve katılma hesaplarından elde edecekleri faiz ve kar payları vergiden istisna olacak. Kur farkı kazançlarının son üç aya isabet eden kısmı istisna kapsamında olacak. Vergi kanunu kapsamında düzenleme yapılacak. otuz bir Aralık iki bin yirmi üç tarihli mali tablolar enflasyon düzeltmesi şartlarının oluşup oluşmadığına bakılmaksızın enflasyon düzeltmesine tabi tutulacak. Yapılan enflasyon düzeltmesinden kaynaklanan kar zarar farkı geçmiş yıllar kar zarar hesabında gösterilecek.